Merhabalar.
Merhabalar.
Cevabın evet olacağını bilseydiniz ne isterdiniz?
Belamı.
Sonsuz dilek hakkım olmasın herhalde.
Cevabın evet olduğunu bilseydim. Aklıma bir şey gelmiyor.
2 milyon dolar isterdim.
Her türlü evet diyecek. Beni Miami'ye tatile götür derdim. Evet.
Bütün günahlarımın bağışlanmasını isterdim. Çünkü çok günah işledim. O yüzden.
Ne gibi günahınız var?
Söyleyemem.
Ya pek evet olacağını bilmiyorum ama ya mutluluk isterim ben açıkçası. <laughs>
Şu an harbiden kek olsa isterim yani, evet derdim harbiden. Kek aynen. Aynen kek.
Cevabın evet olacağını bilseydiniz ne isterdiniz?
Vallahi uçalım ya. Ben uçmak isterim. Hani uçalım kaçalım.
Ne türden uçmak? Mecazi mi yoksa gerçek mi?
Nasıl anlamak <laughs> istiyorsan artık.
Merhabalar.
Merhaba.
Cevabın evet olacağını bilseydiniz ne isterdiniz?
Akdeniz Üniversitesi'ne geçiş yapardım. Aynen öyle yapardım.
Bu kötü günde, yani Türkiye'nin karanlık günlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün tekrar hayata dönmesini ve ülkenin başına geçmesini isterdim.
Tüm bayramlarının kaybolmuş olan, tüm yok olan bayramların tekrar geri gelmesini isterdim. Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim ve 19 Mayıs'lar yasaklandı ve bu konuda da <clears throat> evet olsa bunların hepsine evet derdim.
Evet, her şeyin bedava olması falan.
Güzel bir arabam olmasını.
Kaynanam olmasını isterdim.
Tatile gitmek. Ömür boyu tatil olmak isterdim.
Balık isterdim. Başka bir şey istemezdim. Şu an balık tutmaya geldim.
Sadece huzur isterdim. Huzur olunca zaten bütün her şey içine kavruyor.
Peki siz cevabın evet olacağını bilseydiniz ne isterdiniz?
Valla cevabım evet olacağını bilseydim <clears throat> yine eşimle bu dünyada evlenmeyi isterdim.
Yani ölümsüz olmak.
Merhabalar.
Merhaba.
Cevabın evet olacağını bilseydiniz ne isterdiniz?
Para.
Kısmet neyse o.
Kısmet neyse o.
Şans.
Hayırlı kısmet.
Valla kardeşim hiç fark etmez. Ne verirsen odur yani.
Tüm insanların eşit düzeyde yaşamasını isterdim.
Ülkemizdeki tecavüz, kadın gelinlerin falan olmamasını isterdim.
Cevabın evet olacağını bilseydiniz ne isterdiniz?
Gamze'nin benimle evlenmesini isterdim.
Teşekkür ederiz.